Cumhuriyetin demokrasiyle taçlandırılma mücadelesi devam ettiği müddetçe hiçbir bireyin siyaset yapma hakkı elinden alınamaz. Hele hele bu dünyanın en büyük kenti olan İstanbul gibi 16 milyonluk bir kentin belediye başkanlığını 3 kez kazanmış bir Ekrem İmamoğlu'na siyaset yasağı getirmek aslında Türkiye'de demokrasiye, özgürlüklere ve siyaset özgürlüğüne darbe yapmak anlamı taşır. Biz bugüne kadar darbelere karşı hep mücadele ettik. Bundan sonra da bu mücadelemiz sürecek. Yapılması gereken iş Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmaktır. Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmanın yolu belediye başkanlarına, siyasilere ve tek tek bireylere siyaset yapma hakkını kısıtlamak, engellemek değil, sınırsız bir şekilde siyaset yapma özgürlüğünü tanımaktan geçer. Ekrem İmamoğlu'na verilecek bir ceza Türkiye demokrasisine vurulmuş en büyük darbe olur.